Demek her şey bu kız için ha?
Ne dedi?
Ne mi dedi? Kız iyi oyuncu.
Bu sefer ben daha iyi oyuncuyum. Şimdi gelsin dökülsün bakalım bir bana. Kendi ağzından duymak istiyorum dayı.
Hepsinin ağzından bir duymak istiyorsun ha? Duy bakalım. E duyunca neyi değiştireceksin yeğen?
Söylesinler bir. Anlarız.
Ben de o zaman öğrendim. İkinci hayat kızım, ilkinde ihanete uğramak değil, ilkine ihanet etmekmiş. Uzak tutamadım bu herifi senden Ezel.
Senin suçun değil dayı.
Artık tutmayacağım da. Kenan'ı istiyorsan Kenan senindir ye.
Sağ ol.
Ama ondan önce senden bir isteğim var kızım.
Ne yapmam gerek?
Kaçacak bir yer kalmadı burada. Bir yer ayarladım ama resmi yoldan giderse yapışırlar yakasına. Buradan bir tekne var. Arnavutluk. Oradan da uzağa.
Ne yapmam gerek?
Onunla git. Başka kimse kalmadı Ezel. Onunla git. Onu da almasın elimizden bu canavar.
Ben yokken burada işler var. Oteli geçirdin mi üstüne?
E bizim artık orası.
Sonra? Ben geri geldiğimde Kenan'ın üstüne ben gideceğim değil mi?
Öyle. Kenan büyük bir hata yaptı. Fena küçümsedi seni. Bahar'ın öcünü sen alacaksın. Bahar'ın kanı yerde kalmayacak Ezel. Ben geride duracağım. Her şeyi sen yapacaksın. Yapacaksın mı yeğen?
Dayı be.
Yeğen bak. İçeride bana sordun. Niye yapıyorsun bana bunları diye. Ben de sana dedim ki bir gün ben de senden bir yardım isteyeceğim. İşte zamanı geldi şimdi. Yeğen, bir ufak borcun kaldı bana. Şimdi onu istiyorum senden. Yapacaksın mı?
Evet.
Yeğen, ne ateşlerde yandık seninle ben, değil mi ha?
Başka bir şey hatırlamıyorum ki dayı.
Duydum ki hatırlamayı değil, unutmayı seçmişsin. Getirin.
Yanlış mı yapıyorum?
Gel şöyle oturalım.
Anlaşıldı. Söyle dayı, nerede yanlış yapıyorum?
Duyduğumu söylüyorum yeğen. Ali ile Cengiz'i kışkışlamışsın.
Geriye ne kaldı dayı? Öldüreyim mi? Yeterince adam öldü. Yeter.
Buradan Eyşan'a gideceksin değil mi? Ne diyeceksin ona?
Ona kim olduğumu söyleyeceğim.
Sonra?
Sonra... Söyle dayı, ne diyeceksin? Söyle, ben biliyorum seni. Affedeceksin diyeceksin. O kadın yılan diyeceksin. Kendini mahvedeceksin diyeceksin. Söyle dayı, Allah aşkına, çok yorgunum. Söyle.
<laughs> Onlar da var. Bu kadın yılan. Ama sen diyeceksin ki kardeşi için yapmış, ötekiler gibi değil.
Sen ne diyorsun?
Diyorsun ki ailesini seçmiş. Hı? Soruyorsun kendine, sen seçmez miydin? Bu kızın başka bir çaresi var mıydı? Diyorsun ki onca yıl intikam istediğim bir kadınla sen şimdi...
Ha, yok, o kadar uzun boylu değil.
Diyorsun, diyorsun. Kendine soruyorsun değil mi yeğen?
Evet dayı. Evet. Onu da soruyorum. Ama imkansız. Onca sene nefret, onca sene kalbime kafamı kemiren şeyler imkansız. İmkansız ama soruyorum. Ne yapayım, günah mı? Söyle dayı, utandırıyor muyum seni?
Getirin. Söyleyeyim yeğen. Biz seninle çok uzun yollar yürüdük. Çok ateşlerde yandık değil mi? Sen şimdi gitmek istiyorsun. Seni öldürenleri koyvermek istiyorsun. Hı?
Yolun yolcusu olmak değil, yolunu kaybetmek istiyorsun.
Dayı.
Ve şimdi sen intikamdan vazgeçmek, onca yıl emek verdiğin, ter döktüğün her şeyi boş vermek, çekip gitmek istiyorsun. Asıl şimdi sen Ömer'i yok etmek ve çekip gitmek istiyorsun. Ben de diyorum ki... Şerefe yeğen, şerefe. Sana uğurlar olsun. Sana 1000 kere helal olsun. Ben de diyorum ki çok yol yürüdük. Hele bir duralım, bir soluklanalım, kutlayalım değil mi yeğen ha? Artık suratındaki kaygı kaybolsun. Yüreğinde yeni umutlar yeşersin yeğen. Hadi kutlayalım.
Ciddi misin sen?
Yeğen, sen yapacağını yaptın. Binlerce kere helal olsun sana. Sana bir şey söyleyeyim mi? Seninle Kenan arasındaki fark ne biliyor musun? Sen yolun sonuna geldiğinde anladın. Hadi, hadi kutlayalım. Yeah.
Sus dayı, sus dayı. Ambulans çağırın! Ambulans çağırın!
Kanı bana çekerse yapamaz demiştim. <laughs> Şu işe bak yeğen.
Sus dayı, nefesini harcama dayı.
Kanı bana çektiği için yaparmış mı?
Nefesini harcama dayı, geliyorlar.
Yok yok yok. Gelmesinler. İlla ki bitecekse başladığı yerde bitsin bu iş.
Bir şeyin bittiği yok dayı. Bir şeyin bittiği yok.
<laughs> Başladığı yerde biterse her şey yeğen. Bittiği yerde yeniden başlar. Bak, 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 dikkatli bak, göreceksin yeğen. Dikkatli bak, bak, bak. 40 sene önce bir delikanlı indi buraya. Bak, bak görmüyor musun yeğen? Görmüyor musun? Görmüyor musun yeğen?
Görüyorum dayı, görüyorum.
Söyle yeğen. Doğru mudur?
Dayı bir kendine gel. Bir kuvvetlen öyle konuşalım ha.
Yeğen. Söyle yeğen. Doğru mudur?
Haklıydın. 8 emin değildi içinde. Gözünde vardı. Her şeyi anlattım. Vicdanıyla oynadım. Haklıydın, tereddüt etti. Belki biraz daha konuşsam kabul de edecekti. Vardı gözünde öyle bir şey.
Ama sonra
Kenan'a gittim. Onu 8'e karşı kışkırttım. O da sattı 8'i. Sana getirdi. İlaçlanmış.
savunmasız
Elimden kaçırdım dayı. Odanı buldu. Ben de peşinden girdim. Silahını sana doğrultmuştu. Tam tetiği çekecekti. Seni öldürecek sandım dayı. Seni öldürecek sandım. Bu bıçağı sapladım.
öldü mü? Öldü mü?
Evet.
Oh.
Öldürdüm.
Ben razıydım ölmeye. O yaşasın diye Ezel. Ezel af dilemeye gelmişti Ezel.
Kendini öldürtmeye gelmişti dayı.
O can senin değildi Ezel. O can benimdi. O kan benim kanımdı. O benim ailemdi. O benim suçumdu. O benim günahımdı Ezel. O benim ailemdi Ezel.
Dayı senin bu hali olsun.
Yalnız değilsin yeğen. Ben de yanındayım artık.
Ben yokum ki artık dayı. Bu ben değilim. Ben gittim.
Adım adım yeğen. Adım adım geri geleceksin.
Geri gelmek falan istemiyorum. Kardeşimin yanına gitmek istiyorum.
Adım adım yeğen. Adım adım güçleneceksin. Akıllanacaksın. Öfkeleneceksin. Savaşacaksın ve yeneceksin.
Sus. Sus dayı, artık sus.
İyi, ben susayım. Sen konuş öyleyse.
Yok.
Artık konuşacak bir şey yok.
Var yeğen, var. Konuşacak bir şey var. Kükreyeceksin. Söyle bana. Karşında kim olursa haykıracaksın ha? Kim?
Kimse dayı.
Kime öfkelendin sen? Kime kızgınsın? Suçlu kim ha? Eyşan mı?
Eyşan mı? Evet Eyşan. Ne yaptıysa bana kurtulamadım. Unut kurtul. Bir tane sık kurtul. Yok kurtulamadım. Evet Eyşan. Onun yüzünden ayrılamadım buralardan. Onun yüzünden yapacaklarımı yapamadım. Eyşan evet.
Yetmez yeğen, yetmez. Asıl düşmanın kim ha? Onu söyle. Kardeşini kim aldı elinden?
Kenan. Onu mu duymak istiyorsun? Kenan. Bir insan bu kadar haksız olabilir mi? Bu kadar kötü olabilir mi? Bir insan bu kadar kötülük saçabilir mi? Kenan. Senin Kenan. Mert'i öldürdü dayı. Kenan. Kenan.
Yetmez yeğen. Kim var? Onu söyle. Onun arkasında kim var? Sana asıl kötülüğü kim yaptı? Senin en yakınında kim var?
Sen. Sen varsın. Senin kötülüğün. Sen soktun benim kafama intikamı. Kenan'ı hayatıma sen soktun. Senin yüzünden. Evet, senin yüzünden. Sensin dayı. Sen.
Doğru, doğru. Ama yetmez, yetmez. Benim arkamda kim var? Asıl kime kızıyorsun yeğen ha? Asıl kimi öldürmek istiyorsun? Asıl katil kim?
Yine sensin. Niye kurtardın beni? Niye iyi ettin beni? Hapisten niye çıkardın? Ezel niye yaptın? Beni buralara niye getirdin?
Kim? Kim yeğen? Asıl düşmanın kim?
Benim. Benim işte dayı. Kendim yaptım. Kardeşimi öldürdüm. Onu bıraktım. Hepsini kendim yaptım. Mert'i ben öldürdüm.
Benim suçum. Öldür beni dayı. Öldür beni. Kardeşimin yanına gönder beni. Dayı, öldür beni. Ver. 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 Ver.
Hiçbir şey hissetmiyorum demiştin. Ha? Şimdi hissediyor musun?
İçime dağılıyorlar dayı. Etlerimi koparıyorlar. Gözümü oyuyorlar dayı.
Öldüm demiştin yeğen, ha? Artık yaşıyor musun?
Yaşıyorum. Ama tek bir şey için.
Yeğen, bir kere girersen o gözlerinde gördüğüm şeye, <laughs> bir daha çıkamazsın. Ne dersin? Girecek misin?
Bana artık en kötüsünü öğret dayı. Bana en acımasızını öğret. Kenan'ı mahvetmek için ne gerekiyorsa onu öğret bana dayı.
Ne öğretirsem öğreteyim sana yeğen, tek başına yapamazsın. Kenan teke tek seni yener. Yardım alacaksın. Yeni baştan ekip kuracaksın.
Benim ekibimde bir hain var dayı. Biri Kenan'a her şeyi anlatmış. Biri Kenan'a Ömer olduğumu anlatmış. Biri Can'ın oğlum olduğunu anlatmış.
O zaman önce o haini bulalım yeğen. Ne dersin?
Nasıl? Öğret bana.
Gel yeğen. Gel evlat. Ben seni iyi ederim, gel.
Yetmez. Artık iyi olmak yetmez dayı.
Daha ne istersin yeğen?
Bana öğretmediğin her şeyi öğret istiyorum. Ben karanlıkta kaybolmuşken sen bana ışık oldun. Şimdi bana karanlığı öğret istiyorum.
Öğretecek misin?
Öğreneceksin yeğen, öğreneceksin. Gel. Biz de façayı bozmuyoruz tabii, değil mi? Ama içimden diyorum ki, vay be, herkes bize düşman ha. Herkes bize karşı ulan.
Niye anlattın bana bu hikayeyi dayı?
Daha hikayeyi anlatmadım ki yeğen. Bu hikayenin başlangıcı. Orası var ya yeğen. Orası artık senin. Kasada bir miktar para var. Çekmecede bir silah. Ha, bana bak. Pencerenin dışına serçeler gelir ara sıra. Ha? O serçelere sen de ara sıra böyle ekmek kırıntısı filan bırak, olur mu ha? Ha, hadi eyvallah.
Nereye gidiyorsun?
Yeğen, benden yardım istedin değil mi? Ha? Bana öğret dedin. Benimle bu yolculuğa çıkmadan önce senin bir başlangıç sınavın var. Önce onu vermelisin.
Hain. Ya hiçbiri değilse dayı?
Ya hepsi ise yeğen, ha? Ya hepsi ise?
Tek başına bul diyorsun yani.
Yeğen, o koltukta oturan adam tek başına oturur. Önce onu öğren, bulmacayı çöz, ondan sonra yanıma gel. Tamam mı? Hadi. Tamam, yenildik. <laughs> Ezel, sakın oraya gitme.
Niye dayı? Ne var anlatmadığın? Ne saklıyorsun geçmişte?
Yeğen, bir işin içine aile girince o iş iyice karışır. Aile. Kenan öğrenirse dönüşü fena olur yani.
Tamam. Kenan istemez öğrenmemi de. Sen de istemiyorsun. Saklıyorsun işte bir şeyler. Ne saklıyorsun dayı?
Yeğen, bana geldin. Ha? Ben sana gitme diyorum. Sözümü dinle.
Yok dayı. Dinlemeyeceğim sözünü. İstersen kız bana. Ama ben aradığımı bulacağım.
O zaman kendi başınasın yeğen. Bunu böyle bil.